Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugün sizlere Romanya'da bana ilginç gelen detayları aktarmaya niyetlendim. Bu arada ilginçlikten kastım aslında şu, tamamen kendi penceremden aslında biraz eleştirdiğim, biraz da hoşuma giden noktaları sizlere aktaracağım. Bunları on başlık altında topladım, birazcık fazla. Kısa kesmeye çalışacağım ama bakalım ne kadar kısa olacak. E, o zaman buyurun videoya geçelim. İlginç gelen birinci özelliği Romanya'da haberler. Bir ülkeyle ilgili az çok fikir edinmek istiyorsanız o ülkenin haber portallarına bakmanız aslında bence yeterli. Buradaki haber kaynakları çok böyle bize göre aslında haber teşkil etmeyen unsurlardan oluşuyor. Şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Örnek versem daha iyi anlaşılır, açıklayıcı olacak. Örneğin bir köyde çiftçinin ya da köylünün bahçesinde bir kiraz ağacına ayı çıkmış, tırmanmış, orada işte meyve yiyor. Bu haber, yani ayı şey yedi, meyve yedi gibi haberler çıkıyor. Ya da geçtiğimiz günlerde yağmur yağmıştı. Köylünün işte bahçe duvarı yıkılmış. Ya da bir semtten bir semte bağlayan yolda bir çatlaklık olmuş falan gibi böyle haberler. Hani biz haber deyince böyle çok çalkantılı, yüksek nabızlı şeyler bekliyoruz ya, maalesef burada bu tarz şeyler yok. Ha, bu iyi midir, kötü müdür? Belki iyidir çünkü ülkenin ne kadar güvenli olduğunu gösteriyor. Çünkü haberlere baktığınızda kadın cinayetleri, adam öldürme, gasp, hırsızlık gibi böyle ya da hayvanlara zarar verme gibi şeyleri çok görmüyorsunuz. Hatta hiç görmüyorsunuz. Buradan da yola çıkılarak bence güvenilir bir ülke olduğunu düşünüyorum. Neden ilginç? Alışık olmadığım bir haber içerikleri olduğu için. Çünkü bunlar bize göre aslında çok rutin olan şeyler. Hatta bir şey anlatacağım. Ee, birkaç hafta önce ülkenin başbakanı yaya geçidini kullanmamış, karşıdan karşıya geçmiş ve bunu videoya çekmişler. Bu skandal gibi yani aktarılıyor. İşte ülkenin başbakanı kuralları ihlal etti, kurallara uymadı diye e, haberlerin birinci e, sayfalarını görebiliyorsunuz. Yani olabilir, hani insanlık hali e, kullanmamış olabilir. Bu niye bu kadar e, skandal oluyor? E, artık siz buradan kendiniz karar verin yani ülkenin kurallara ne kadar riayet edip etmediğini. Yorum sizin. İkinci bir özelliği de şu, e, burada yere tüküren insanların olması mesela bana çok garip gelmişti. Hani Avrupa ülkesi dersiniz, medeniyet dersiniz, e, daha farklı şeyler beklerdim ama Bakıyorum adım başı yerlere tükürüyorlar. Hatta yani yanımdan geçerken bile birinin yere tükürdüğünü gördüm ve çok şaşırdım açıkçası. Mesela ben bu e, tutumu hiç yakıştıramadım. Aslında bu tutumu dünyanın hiçbir yerinde hiç kimseye yakıştıramıyorum. E, bu e, ülkeyle, milletle, dinle yani alakalı bir durum değil muhtemelen. İnsanlıkla alakalı bir durum ama mesela Romanya'da beni şaşırtan e, noktalardan biri buydu. Genelde bizim insanımıza yüklenirler. İşte çimlere basıyorlar, şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar diye ama ben e, yani karşılaştırma oluyor ama bizim insanımızın bu konuda daha duyarlı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Üçüncü bir özellik de Romanya'nın e, çok ciddi bir tarım ülkesi olması. E, Bükreş'ten çıktığınızda diğer şehirlere gittiğinizde zaten görüyorsunuz alabildiğine tarım arazileri ve bu muazzam bir şey, inanılır gibi değil. Hatta burada birçok sebze meyve üretimi yapılıyor ve Avrupa Birliği destekli bu arada. Romanya bayrağındaki o sarı renk, üç renk biliyorsunuz, sarı, kırmızı ve mavi bir arada. Sarı buğdayı temsil ediyormuş. Düşünün yani ve tarım ülkesi burası. Bu neden ilginç geldi diyeceksiniz. Hani biz hep şey zannederdik. Yani Avrupa işte çok tarımsal olarak dışa bağlı, çok üretmiyor gibi hep böyle anlatılmıştı aslında ama değil yani kesinlikle. Buradaki her ülke kendi tarımını, kendi üretimini yapıyor. Elbette ki kendi ülkesinde olmayanları tabii ki başka ülkelerden getirecek ki Romanya da aynı şekilde Türkiye'den de birçok ürünü mesela ithal edebiliyor. Ama güzel olan tarafı da burası gerçekten ciddi bir tarım ülkesi. Bu arada tarımdan yola çıkmışken ilginç gelen bir nokta da şu. Tarım arazilerinin çevresinde işletmeler var, fabrikalar var. Mesela ayçiçeği varsa ayçiçeği fabrikası. Ve bunların hepsinin önünden tren yolu geçiyor bu arada. Ve bu işletmeler eğer kurallara riayet etmezse arkadaşlar gözlerinin yaşlarına bakmadan kapatılıyor. Ne demek istiyorum? Hani e, fabrikalarda filtreler, işte atık sular, bunlar gerçekten çok önemli burada ve çok e, sürekli e, teftiş ediliyor. Ve hani ceza yazmak değil, direkt işletmeyi kapatıyorlar. Sadece fabrikalar değil, yeme içme sektöründe de daha hatta yakın bir zamanda burada bir alışveriş merkezinin içerisindeki e, yemek yerlerinde kurallara uygun olmadığı için direkt kapatıyorlar yani orayı. Kesinlikle bir daha açmamak üzere kapatıyorlar ve bu çok güzel bir şey. Hani tolere etmiyorlar, tolerans yok, kurallar net. Bu kurallara uyacaksın, uymuyorsan işletmen kapatılıyor. Bu da bana ilginç gelen bir noktaydı. Diğer bir e, ilginç gelen nokta şu, aslında ilginç değil bence, olması gereken nokta şu. Burada eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız arkadaşlar, e, kurallar ve saatler çok önemli. Eğer giriş sekiz ise çıkış on yedi ise budur. Yani bunun dışında dur ben akşam çıkış on yedi, ben on dokuza kadar kalayım, mesai yapayım, gecemi gündüzümü vereyim gibi bir kavram yok kesinlikle. Bu konuda çok katılar. E, saatler çok önemli, tatiller çok önemli. Asla bir Rumeni tatilde işe getiremezsiniz. E, yani Avrupa ülkeleri aslında diğerlerine baktığınızda da Çalışma saatlerini yavaş yavaş azaltıyor. Bazıları işte home office çalışıyor, değil mi? Yani evden çalışıyorlar, iş yerine gitmiyorlar. Bu bana niye garip geldi? Çünkü ben de çalıştığım sektörde e, uzun saatler çalışabiliyorum. Hani Türkiye'de de özel sektörde çalışanlar bilir. Bizde mesai kavramı vardır. Saat beş deyince işinizi bırakamıyorsunuz. O işi bitirene kadar, gerekirse saat dokuza kadar orada kalmanız gerekiyor. Ee, yani Avrupa saatleri azaltırken biz saatleri çok artırma yoluna gidiyoruz nedense. Yani bir çalışmayla alakalı e, şeyimiz var. Sürekli çalışıyoruz, tamam da karşılığını alabiliyor musun? Bu tartışılır. E, bu burası bu konuda çok iyi. Zaten hiçbir Rumeni e, eğer bitiş saati on yedi ise işi bitmese bile onu yarım saat bile orada tutamazsın. O çünkü kurallar bu şekilde diye sizlere söyleyebiliyor. Bu da bana çok garip gelmişti. Diğer bir garip gelen nokta şu, bahşiş kültürü. Bu aslında birçok ülkede var. Yani bizde de var. Biz de e, restoranta gittiğimizde de herhangi bir yere gittiğimizde eğer düzgün hizmet aldığımızı düşünüyorsak bahşiş veriyoruz. Ama burada bahşiş var. Her yerde var. Uber kullanırsanız Uber'de veriyorsunuz. Kuaförde, yani o kişinin e, emeği çok önemli ve o emeğinin karşılığını bahşişlerle vermeniz gerekiyor. Aslında bu bir zorunluluk değil. Yani illa bahşiş vereceksin diye bir kural yok ama e, aldığınız hizmetin karşılığını istiyorlar tabii ki. Elinizden geldiğince bahşiş vermelisiniz ve bu güzel bir uygulama. Türkiye'de pek yok, pek e, yani yaygın bir uygulama değil ama tabii ki durumu müsait olan insanlar bahşiş veriyorlar. Burada her kesimden insan bahşiş vermeyi bir e, güzellik olarak görüyor. Bana ilginç gelen noktalardan biri de şu, aslında önceki videolarımda da sürekli bahsediyordum, eğer izliyorsanız bilirsiniz. Burada binalaşma çok az. Yeni yeni başlamış. Yani özellikle Bükreş ve Köstence için konuşuyorum. Bu iki şehir biraz daha Türkiye'ye benzeyen şehirler çünkü bina var. Diyeceksiniz ki sen de binaya takmış durumdasın. Evet, binaya takmış durumdayım hakikaten. Çünkü bence bir yerin doğasını korumak için oraya sürekli yani inşaat yapılmamalı yani. E, yapıyorsan restorasyonunu bile daha böyle estetik bir şekilde oraya zarar vermeden, dokuya zarar vermeden yapmak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden e, burada Bükreş ve Köstence dışındaki yerlerde, şehirlerde, Cluj tabii, Cluj da aynı şekilde e, biraz daha böyle e, şehir havası taşıyor. Onun dışındaki şehirlerde yapılaşma çok az ve bu benim hoşuma gidiyor. Bu bana çok ilginç geliyor mesela. Çünkü şunu söylemeye çalışıyorum. Ya hala ayılar köye inebiliyor. Hala e, türünü bilmediğim kuşlar e, şehirlerde ötebiliyor. Yani bu çok güzel bir şey. Çünkü ben yaşadığım yerde İzmir'de e, her yer bina. Kapıya çıkıyorsunuz ya da camdan bakıyorsunuz, sağlı solu her yer bina.
Kuş sesi diye bir şey kalmadı. Çimen, çayır, ağaca hasret kaldık. O yüzden de burada bu dokunun korunması benim çok hoşuma gidiyor. Şu örneği de verip videoyu kapatacağım. Hep şey diyorlar, Romanya Türkiye'nin bin dokuz yüz seksenleri, bin dokuz yüz doksanları gelişmişlik açısından. Belki öyle olabilir ama inanın ben burada çocukluğumdan izler buldum. Bükreş merkezde bazı mahallelerde, bazı sokaklara girdiğiniz zaman böyle zaman zaman yürüyüşler yapıyorum. Tek katlı evler görüyorum, bahçeli evler. O bizim, yani benim kuşağım bilir, doksanlarda çocuk olmak, hanım elleri olan bahçeler, gül ağaçları, işte yeni dünyalar, bunları görebiliyorsunuz. Yani bahçelerde bunlar var arkadaşlar. Bu insanlar akşamları kapıların önüne çıkıp yanındaki komşuyla sohbet ediyor. Elinde çekirdek bazen. Ya bana o kadar böyle sıcak geldi ki inanamadım ve çok mutlu oldum. Bir an çocukluğuma gittim diyebilirim. Çünkü biz bu dokudan çok uzaklaştık. Yani çocukluğumun geçtiği mahalle şu an o tek katlı evlerin hepsi yıkıldı. Hepsinin yerine apartmanlar yapıldı. E, mahalle kültürü kalmadı. Bu çok üzücü bir şey. Bunu istesek koruyabiliyoruz demek ki. Yani bakın Romanya bunu koruyabilmişse aslında biz de koruyabilirmişiz bence. Bu da bana çok ilginç gelmişti ve takdir ettiğim özelliklerinden bir tanesi. Belki siz benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz ama eğer bir gün buraya yolunuz düşerse ve Bükreş'e gelirseniz eğer e, sokaklara bir de bu pencereden bakmayı deneyin. Bakın tek katlı evler, çiçekli bahçeler e, sizi mutlaka çocukluğunuza götürecektir. Demek ki bazı şeyler oluyormuş aslında. Yani isterseniz oluyor. Teknoloji değil bir şeyleri değiştiren. Bence biziz. Biz çok çabuk değişiyoruz. Yeniliklere ayak uyduruyoruz. Hatta şunu da söylemek istiyorum. Burada aile kavramı çok önemli. İnsanlar aileleriyle vakit geçiriyorlar. Hafta sonları dahil olmak üzere. Ee, hani bayramlarda çok fazla bayramları var Rumenlerin de. Dini bayramları, milli bayramları, kurtuluş günleri çok sayıda. E, hepsi ailesiyle yemek yemeyi tercih ediyor. Ailelerini bırakıp tatile gitmiyorlar. Mesela bu yönleri benim çok hoşuma gitti. Çünkü son dönemlerde Türkiye'de aile kavramı, tırnak içinde söylüyorum, dejenere olmuş durumda. Ee, yavaş yavaş bozulmaya doğru gidiyor. Yani şu aslında dejenereden kastım, insanların birbirlerine ayırdıkları zaman o kadar az ki bırakın aynı sofrada yemek yemeyi, birbirlerine aynı evde tahammül bile edemiyorlar. Ne yazık ki o noktaya gelmiş durumdayız. Benim size aktaracaklarım bu kadar. Umarım e, işinize yarayacak bilgiler vermişimdir. Aslında daha anlatacak o kadar çok şeyim var ki video çok uzamasın diye kısa kesmek istedim. Eğer sorularınız var ise, danışmak istediğiniz e, bir şeyler varsa yorumlar kısmına mutlaka yorumlarınızı bırakın. Ben de izlendiğimi hissedeyim. Beğenin, kanala abone olun, lütfen izleyip geçmeyin, destekleyin. Bu çünkü benim daha çok hoşuma gidiyor ve motive ediyor beni. En azından bir şeyler yaptığımı Hissedebiliyorum. Bu arada Instagram'dan bir takım sorular soruyorsunuz. Teşekkür ederim bunun için. Belki ilerleyen videolarda sizlere bir soru cevap videosu çekebilirim. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.